Subway Surfers'ta altın toplamama challenge. Ya daha ilkten ya. Tekrar tekrar. Tekrar. Tamam. Şimdi. Hop. Bir tek altın toplamamaya çalışacağız. Ne? Altına değmedim. Ya ben... Tamam tamam tamam. Bir tane. Bir tane daha olursa yenerim. Ya bu nasıl bir şans? Bu nasıl bir şanssızlık? Topluyorum lan altın. Topluyorum, bana ne bana ne. Topluyorum. Bakın. Topluyorum, bana ne, öldüm.